Bir adam seviyorsa seni, sahiplenir, benimser, kollar gözetler bir baba misali, abi gibidir yüreği. Bir adam seviyorsa seni, görmezden gelir geçmişini, gizler, saklar, örter üzerini, siler eskiye dair bütün izleri. Ve bir adam seviyorsa seni kıskanır, sakınır, sımsıkı sarılır. İtme onu o vakit oldu mu, sakın yanlış anlar, darılır. Bir adam seviyorsa seni, dövüşür, çatışır, dünyayı karşısına alır. Omuz da verirsen ona, dağıtır ortalığı, fırtınaya karışır. Bir adam seviyorsa seni, dünyayı senden ibaret sanır. Uzaklaşır dostundan, ortamından, arkadaşından. Çünkü aklı hep sende kalır. Sen de uzaklaşma ondan oldu mu, yalnız kaldığını hissederse dağılır. Ve bir adam seviyorsa seni, düşünmez yalanı dolanı. Asla aldatamaz, kandıramaz seni. Maçoluk da vardır hamurunda, unutsa da hediyeyi, çiçeği, ama unutamaz ki seninle olan özel günleri. Sen sen ol kızım, yalana dolana bulanma. Kuşku salma erkeğinin aklına. Şüphe bitirir, şüphe bitirir her adamı, ağır gelir en kralına. Bir adam seviyorsa seni, mutlu edebilmek için elinden geleni yapar. Çalışır, didinir, senin için çabalar. Son sözü o söylediğini sanar ama bilir ki içinden de senin dediğin olacaktır. Onu da anlar, herkese yükselir, bir tek sende sesini kısar. Vefalı ol kızım, sen de zora sokma adamını, düşündürme sakın ona eksik kaldığını. En zayıf noktasıdır, en zayıf noktasıdır erkeğin bu anı. Bir adam seviyorsa seni, uzun uzun gözlerine bakar. Sözlerinde saygı ve de sevgi arar. Kıskanılmak ister, ilgi de bekler. Çünkü bunu kendisi hep yapar. İzler etrafını, dikkatle bakar. Olası tehlikeler için pusuya yatar. Yanlış anlama onu sakın. Altında nedenler, niçinler arar. Bir adam seviyorsa seni, ne varsa hayata dair aklında, hesabına, kitabına seni katar. Seninle güler, sensizken de ağlar. Bunu da sana söyleyemez. Anladığın an çaktırma güzelim. Erkekler bunu hep yapar. Bir adam seviyorsa seni, aksi lanet olabilir bazen çekilmez biri.
Yaramaz çocuklar gibidir, ilgidir, şefkattir beklediği. Sımsıkı sar onu kollarına. Bak hemen de fark edersin nasıl da indirir yelkenleri. Bir adam seviyorsa seni, düşünmeye başlar düğünü, derneği, aklından hiç çıkarmaz evliliği. Hemen de yakıştırır kucağına bebeği, kaybetme korkusu vardır yüreğinde. İşini sağlama almaktır niyeti. Eğer bir adam seviyorsa seni, ama gerçekten adam gibi, sen de onu sev, bir ana gibi, yar gibi. Bak o zaman nasıl da gerçekleştirirsiniz bütün hayalleri. Sizden öğrenir, sizden öğrenir bu millet aşkı ve de sevgiyi.